Merhabalar arkadaşlar, Sevgi'nin Enfes Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte geleneksel lezzetlerimizden olan Kayseri mantısının yapımını öğreneceğiz. Bakalım tarifimi beğenecek misiniz? Hadi başlayalım. Mantımızın yapımı için öncelikle hamurumuzu hazırlayacağız. Hamurumuz için 5 bardak kadar unumuzu karıştırma kabımızın içerisine alacağız. Unumuzun üzerine bir tane yumurta kırıyoruz. Tuzumuzu ilave ediyoruz. Ve ılık suyumuzu ilave ederek çok cıvık olmayan bir hamur elde ediyoruz. Yavaş yavaş suyumuzu ilave ederek hamurumuzu yoğuruyoruz. Hamurumuzu bir 5 dakika kadar yoğurduktan sonra şimdi üzerini kapatıyoruz ve dinlenmeye bırakıyoruz. Hamurumuz bir 10 dakika kadar dinlenecek. Daha sonra mantımızı yapmaya başlayacağız. Evet arkadaşlar, şimdi hamurumuz dinlenirken biz de mantımızın içine koyacağımız iç malzememizi hazırlayabiliriz. Malzememiz için hamurunuzun miktarına göre, yani ben şöyle dolaba ayırdığım bir topak kıymamı koydum. İçine bir tane soğan doğradım. Karabiber ve tuz koydum. Şimdi bunları karıştıracağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mantımızın iç malzemesi de hazır. Şimdi artık mantımızın yapımına başlayabiliriz. Şöyle kenara alıyorum. Dinlenen hamurumuzu bu şekilde alıyoruz. 3 eşit parçaya ayırıyoruz. Yanımıza açmak için bir miktar un alıyoruz. İki parçasını hamurumuzun tekrar dinlenme kabımıza alıyoruz. Bir parçasını da açmak için yanımıza alıyoruz.
Ben de açma konusunda çok profesyonel olmasam da mantımın gayet güzel olduğunu söylerler. Bu şekilde hamurumuza unumuzu alıyoruz üzerine. Hamurumuzu açmaya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde mantımızın hamurunu açtık. Çok kalın bir hamur değil, çok da ince bir hamur değil. Normal standartlarda bir hamur olarak açıyoruz. Şimdi hamurumuzu keseceğiz. Bu şekilde kestiğimiz hamurlarımızın içerisine hazırladığımız kıymalı harcımızı yerleştiriyoruz. Biz bol kıymalı sevdiğimiz için kıymasını biraz daha büyük koyuyorum ben. İsterseniz küçük de koyabilirsiniz. Bu şekilde katlıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mantılarımızı katladık. Şimdi mantılarımızı pişirebiliriz. Mantımızı pişirmek için ocağımıza suyumuzu koyuyoruz ve kaynamasını bekliyoruz. Suyumuz bu şekilde kaynadıktan sonra şimdi mantılarımızı suyumuzun içerisine atıyoruz.
Bu şekilde karıştırıyoruz. Pişmesini bekliyoruz. Evet arkadaşlar, mantılarımız pişmeye devam ederken içerisine biraz tuzumuzu ilave ediyoruz. Biraz daha yumuşamasını bekliyoruz. Bu aşamada biz de sarımsaklı yoğurdumuzu hazırlayalım. Mantımızın yoğurdu için 2-3 kaşık kadar süzme yoğurdumuzu koyuyoruz karıştırma kabımıza. İçerisine 4-5 adet diş sarımsağımızı da koyuyoruz. Yoğurdumuzu karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, mantımız pişti. Şimdi biz de mantımızın sosunu hazırlamak için başlayabiliriz. Şöyle bir kaşık kadar tereyağımızı tavamıza koyuyoruz. Tereyağımız erimeye yakın içerisine dolu dolu bir kaşık salça koyuyoruz. Ve karıştırıyoruz. Tereyağında salçamızı biraz kavurduktan sonra içerisine şöyle bir çay bardağına yakın su ilave ediyoruz. Kalanını da koyacağım. İçerisine şöyle pul biber, karabiber ilave ediyoruz. Gördüğünüz gibi mantımızın sosu da şu anda hazır. Evet arkadaşlar, şimdi mantımızın sosunu dökebiliriz.